Beto! Beto!
Buyurun Yüce Zamron.
Göster bakalım gücünü.
Hemen Yüce Zamron. İşte.
<laughs> Güzel. Şimdi bunu iki yüzlüye verelim.
Oh, çok güzel olmuş. Pul biber var mı ya, pul biber?
İki yüzlü!
Ay korktum öyle birden çıkınca.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Efendim, <laughs> öğle tatilindeyim. Lahmaç yiyorum.
Lahmaç mı?
Lahmacun yani, lahmacun. Açın portalı, size de birer tane yollayayım.
Ee, şey, bana kuşkaş yaptırsana. Kuşkaş.
Tamam. Usta oradan bir tane kuşbaşı kaşar çek.
Kesin! Bırak şu lahmaçı mahmaçı.
Ay, ay, yine çarpıldım. <laughs> Affedersin Yüce Zamron. Meymenetsiz Zamron. Yüce Zamron.
Yolladığım gücü al ve bütün dünyadaki ağaçları yok et. Her yeri beton haline getir. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz efendim, emredersiniz.
Şimdi diyorsunuz ki bu gezegenler, kara delikler ne yapıyor? Aslında çok basit ama biraz karışık sanki ha? <laughs> Anlamadı. Bakın bu kara delik Zamron çok çok uzak bir galakside diğer gezegenlerle birlikte yaşıyor. Bunların tek bir amacı var, dünyayı yok etmek. Neden mi? Çünkü dünya yeşil, dünya mavi, kısaca dünya temiz ve güzel, çok güzel bir yer. Bu arkadaşlar da dünyamızı kıskanıyorlar. Onu yok etmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. O yüzden bütün kötü güçlerini toplayıp dünyadaki iki yüzlüye yolluyorlar. Şimdi anladınız değil mi? <laughs> Tutkal yine anlamadı ama siz anladınız. Devam edelim.
Ayı dede, ihbarın geldiği noktaya yaklaşıyoruz. Hadi hemen aşağı inip kötü adamlara gününü gösterelim. Go go!
Ee, şey, benlik bir iş yoksa ben biraz arkada uzanıyorum. Okey?
Hayır yapay zekayı. Hem sen robotsun. Robotlar uyumaz ki.
Ya tamam, zaten uyku moduna geçeceğim. Tam uyumayacağım. Gözümü dinlendireceğim gibi bir şey. <laughs> Bak koyun da getirmişsiniz ne güzel. Tam sayıp sayıp uyumalık. <laughs> He, roketi bol buldunuz ya, her yere takın. Tak babam tak.
Hı? Haberlere bakın.
Sayın seyirciler, gökten düşen beton parçaları yüzünden birçok yeşil alan ve orman yok oldu. Bütün şehir betonla kaplandı.
E, ben bu sabah uyandığımda böyle üzerimde bir ağırlık vardı. Meğerse beton düşmüş kafama. Ağırlık o yüzdenmiş yani. Çok enteresan.
Oo, durum bayağı ciddi görünüyor.
İşte geldik. Yapay zekayı analiz cihazını verir misin?
Ya analiz cihazını şimdi nasıl bulayım ben ya?
Of tamam ben bulurum. Bu değil. Bu nerede bu? Tamam buldum. Şimdi ben bu yapıları inceleyeceğim. Sen de git görgü tanıklarıyla konuş, tamam mı?
Tamam değil.
Of hadi.
Hey, sessiz ol.
Evet, kolay gelsin hanımefendi. Size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sizce bıyığımda kaç tane tel var?
Yapay zekayı olayla ilgili soru soracaksın.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım. Bıyığımda tel yok. Komple burası metalik bıyık. <laughs> Neyse hanımefendi, bu betonlar yere düştüğünde siz burada mıydınız?
Evet, şimdi biz normal bir şekilde pikniğimizi yapıyorduk. Sonra ağaçların arasından kocaman bir canavar çıktı. Ve böyle etrafa betonları fırlatmaya başladı.
Enteresan bilgi.
Bizim mangalı da devirdi gitti ya. Mangal devrildi.
Mangal mı? Hmm. Veri tabanında böyle bir kelime yok. E, mandal var, olur mu? Mandal.
Mandal olmaz, mangal.
Tamam mangal mangal ama ne bu mangal?
Hmm, kireç taşı, kil ve marn. A, ama bu, bu bildiğin çimento. E, gökten çimento yağmaz ki.
Anam ayı, ayı. Ayı var, kaçın ayı.
Ya hayır, o benim dedem. Dedem o dedem. Dede sen de böyle bağırmasan mı azıcık acaba?
Dedesiymiş.
Nasıl dede bu ya?
Ha? Çatlıyor.
<laughs> Ay aman. Ayı, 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 ayı.
Ha? Dur dur. Bu çok önemli bir ipucuydu. Kaçmasına izin veremeyiz. Pempem çabuk şu abiyi yakala. Ha? Birol mu o?
Bırak beni, bırak beni. Ha işte çok basit, gördün mü? Şimdi bunu söndürelim. Sen, sen en baştan yap bakalım, tamam mı? Uy.
Evet bence de. Bizi takip etmemen gerektiğini söylemiştim sana Birol.
Nedenmiş?
Çünkü sen kırılgan, naif, küçük, minicik bir çocuksun.
Ha, demek öyle. Ama unutma ki biz seninle aynı yaştayız. Senin yapıp da benim yapamayacağım hiçbir şey yok.
Uh-oh, iddialaşma en çok sevdiğim şey. <laughs>
Hı, demek öyle. Peki sen bunu yapabilir misin bakalım? Ya! Hu, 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 ya!
Ya benim karpuzu niye ikiye böldünüz?
Peki sen bunu yapabilir misin?
Heh, o da bir şey mi? Asıl sen bunu yap bakalım sıkıysa. Hop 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 hop. Hop hop hop. Ah, gözleme hazır.
Ha, asıl sen bunu yap. Hop hop hop.
Ee, tamam haklısın dede. Bu işi seninle sonra çözeceğiz jöle kafa.
Abi ben ayıca bilmiyorum. Yalvarırım bırakın beni. Ne diyorsun anlamıyorum.
E tamam, ayıca bilmiyorsan insan gibi anlat o zaman lütfen. E, bu betonun içinde ne işin vardı söyler misin?
Söylerim. Bakın şöyle oldu. Dün gece inşaatta uyuyorken garip garip sesler geldi önce. Sonra her yer titredi. Deprem sandım. Zılgıt çekerek uyandım.
E, uyanırken zılgıt mı çekersin?
E tabi ben zılgıtsız uyanamam. Dedim uyandım. Sonra bir de baktım ki ne göreyim. Elektrik, toprak, duman, kıyamet kopuyor sanki. Ben bir zılgıt daha patlattım. Heleleleley diye. Sonra kocaman dev bir canavar ortaya çıktı. Böyle kollarında harç makinesi gibi şeyler vardı. Makineler dönünce her şey uçuştu. Ben de içine giriverdim.
Öyleyse bizi hemen çalıştığın inşaata götürüyorsun hemen.
Just Clay! Just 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 Clay!
Ne, ne, ne diyorsun?
<laughs> Biz köyde ayı gördük mü böyle bağırırız da. <laughs> Bu da ayı.
Tamam hadi lütfen şu uçağa binelim, bak saat öğlen iki oldu artık hadi.
Ee, yine her şeye burnunuzu sokuyorsunuz. Aa, burnum, ay burnum kaldı. Düğme düğme. Ay bir an burnum kopacak sandım. <laughs> Ne diyordum? Yüzü bir dudu. Ne dediğimi unuttum.
Evet, kahramanlarımız ipucunu takip etmek için yola çıktılar. Ancak o da ne? Şehirde büyük bir kaos var. Gökyüzünden düşen betonlar, çığlık atan insanlar, zıplayan kurbağalar, yanlış tarafa koşan dedeler. E, e, dede öbür tarafa, dede öbür tarafa.
Ha ne?
Öbür tarafa koşacaksın.
Ha, tamam sağ ol.
Abiler hoş geldiniz. Yalnız anahtarı alacağım abi. Abi yapacak bir şey yok. Bizde böyle.
Ya tamam dede bırak, göreve geç kalıyoruz.
Abi yıkıtıyorum iç dış. Okey. Oo, vay vay vay. Kostümlere bak hele hele. Kimdi bunlar ya? Şey, filmleri vardı kimdi ya? Hamingers mı? <laughs>
Hemingers mı?
Ee, efendim, dün geceki bir olay hakkında size birkaç soru sorabilir miyiz?
Olur olur. O zaman şöyle sessiz bir yere geçelim. Orada konuşalım.
Ha, hiçbir şey duymuyorum.
Başka yere geçelim diyorum, başka yere.
Hele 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 hellim yar. Kaşarlı peynirli hellim yar. Vah! Hele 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 hele
Burası nasıl, iyi mi?
Ee, ben yine hiçbir şey duymuyorum.
hellim yar. Kaşarlı peynirli hellim yar. Oy.
He, işte bu yüzden baret takmak gerek. Haydi takalım.
Ee, dün gece burada garip olaylar olmuş. Acaba bir bilginiz var mı?
Vallahi çocuklar bir şeyler görmüşler ama benim hiç haberim yok.
Hmm, peki bu sabah siz neredeydiniz?
<laughs> Nerede olacak? Arkadaşlarla mangaldaydım. Sabah mangalı, bayılırım.
Heh, mangal. Bir ben öğrenemedim şu işi aman.
<laughs> Mangal süper bir şeydir, süper. Ne oluyor?
Ee, peki bize dün geceki güvenlik kamerası kayıtlarını gösterir misiniz?
He, güvenlik kamerası kayıtları mı? Tabii. Onları ben gö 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 gösteremem.
Efendim?
Göstere, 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 gö gösteremem ben, ben, ben. Gösteremem ben.
Ee, ne diyor anlaşılmıyor ki.
E bir saniye bana bırakın. E, beyefendi lütfen yapmak istediğiniz işlemi kısaca özetleyiniz. Örneğin kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum.
Gösteri, göstere, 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 göstere.
Nüto, beton canavarı. Özellikleri beton fırlatmak, yeşili yok etmek, hasar vermek. Tek zaafı mangal.
He, iyi oldu. Ben de tam sıkılmaya başlamıştım. Ya ha! Oo, va, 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 i, fu, u, pa, ha, ha, u, ha, a, ha. A, ı.
Hı, ne oluyor? Hı, heh, kurtuldum. Hı.
Bu, bu makine adam çok güçlü. Başka bir şey denemeliyiz Ayı dede. Hı, taş mı? Evet, tüm bu olanların o taşla ilgisi olmalı. Zayıf noktasını bulmalıyız. Yoksa başaramayacağız dede.
Başardım! Mangalı yakmayı başardım sonunda. <laughs> Oldu yavrum oldu, oldu paşam oldu. Bu iş bu kadar beyler. <laughs> Mangala bak mangala. Oo, çok.
Mangal!
Aynen öyle dede. Şimdi tam zamanı. Hı? Hı!
Aldım dede, taş bende.
Ay.
Hey, hey! Çak dede, çak, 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 çak. <laughs>
Ya ben de çakacaktım ama ama e şimdi mangalı ben yaktım. E tüm olay bende. Ben niye çakamadım? Yine kaçırdım çakmayı.
Dede al, eve gidince incelersin bu taşı. Bak bakalım neymiş.
Ne oldu? Ne oldu? Neredeyiz? Ne yapıyoruz?
Ha? Ne diyorsun dede? Birol bizim yanımızda staj mı yapsın? Olur mu öyle şey?
<laughs> Az önce doğru mu duydum? Sizinle birlikte mi çalışacağım?
Hayır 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 öyle bir şey yok. Ee, dede emin misin? Bak bundan hiçbir şey olmaz.
Sen istediğin kadar konuş arkadaşım. Artık stajyerim bu takımda.
Üf, saldır Tutkal. Yapış şuna tekrar. Hadi kıs kıs kıs. Tutkal hadi kıs. Tut onu tut tut.
Hayır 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 hayır. Dur dur. İmdat. Yeter ama ya. Of, yine yapıştı.
İşte doğanın tam ortasında, şehirden uzakta kocaman masal gibi bir çiftlik. Oksijeni bol, organik mi organik bir yaşam alanı adeta. Kuşlar ötüyor, keçiler meyliyor, tavuklar möğlüyor. Bir dakika, tavuklar möğlemez ki. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Eğer zaten möğleyen bir tavuk gördüyseniz hemen polisi arayın.
Alo, polis mi? Burada bir tavuk mu ölüyor?
Anlaşıldı. Komiserim, yasa dışı bir möyleme ihbarı aldık.
<laughs> Tamam tamam, tavukları ve polisleri unutun. Bu güzel çiftliğin getirdiği huzura odaklanın. Kendinizi yeşilliğe ve sakinliğe bırakın. Rahatlayın, rahatlayın, rahatlayın. Size kim rahatlayın dedi? Bu sizin bildiğiniz çizgi filmlerden değil, bu benim bile bildiğim çizgi filmlerden değil. Evet, kahramanımızın adı Birce. Birce bulaşmak istemeyeceğiniz tipte bir kız. Geçen hafta kötü adamlardan bir tanesi Birce'nin saçını çektiği için tekme seyahatle bedava bir yolculuk kazandı. Uh-oh, yine bir şeyler patladı. Bakalım ne oldu?
<laughs> Sanırım amonyum nitratı biraz fazla kaçırdın dede. <laughs>
Bu da ayı dede. Bakın ay dede değil, ayı dede. İki üniversite bitirmiş, yüzlerce akademik makale yazmış, bir Nobel ödülü kazanmış bir ayı. Aslında şöyle, Birce'nin dedesi Nevzat Efendi gerçekte bir insandı. Senin benim gibi bir insan yani. Ancak bir gün Nevzat dede ahırdaki laboratuvarında deney yaparken bir takım olaylar ters gitti ve kendini birden ayıya dönüşmüş vaziyette buldu. O artık bir insan değil, bir boz ayıydı. Ancak merak etmeyin, hafızası yerindeydi. Herkesi ve her olayı hatırlıyordu. İçi insan, dışı ayıydı artık. Tabii bazen davranışları beklenildiği gibi olmuyordu.
Evet, bekliyoruz. Bitti bitecek. Şimdi bitiyor. Neyse, bu gelen kişinin çok zengin olduğunu anladıysanız devam edebiliriz.
Dede nasıl bir yere geldik? İnternetim üç G'ye düştü. iki G, bir G, sıfır G. İnternet çekmiyor burada dede.
Oh iyi olmuş. Bırak artık şu telefonu Birol.
Birol, bu da diğer kahramanımız. Aslında kahraman değil, sıradan bir çocuk. Evet, sizler gibi o da sıradan bir çocuk.
Ha? Benim oğlum sıradan değil. O çok özel bir çocuk. Kalk Berkecan, izleme şunu. Piyano dersine geç kalıyoruz, hadi.
Ama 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 anne.
Birol teknolojiye bağımlı, tabletsiz telefonsuz bir dakika bile geçiremeyen, dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda, ekrana bakmadan duramayan tembel mi tembel bir çocuk. Dedesi Fikri ise Birol'un tam tersi. <laughs> Ya hayır, öyle ters değil. Karakter olarak tersi. Birol ne kadar tembelse, Fikri de bir o kadar çok çalışkan ve işkolik biri. Fikri dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda iş düşünmeden bir saniye bile geçiremez. Ya.
Hı? Bu ahırın hali ne böyle?
Uh-oh, sorun var.
Hı? Usta. <laughs>
Ayı dede Fikri dedeye çok kızgın. Çünkü ayıya dönüşmesinde Fikri'nin hatasının olduğunu düşünüyor. O konuya sonra geleceğim.
Ya hop. Oo, yeni çocuk.
Burada internet yokken nasıl yaşıyorsunuz? Yani ineklerle köşe kapmaca mı oynuyorsunuz? Yoksa tavuklarla saklambaç mı?
Hı hı, evet, ben de hiç hoşlanmadım bu çocuktan. Tam bir şehirli züppe.
Öyle mi? Ya sen nesin? Yobani.
Hmm, izin verin de şu çocuğa bir dersini vereyim he?
Aman internet yoksa oyun var. Hop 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 hop.
Ver şunu bakayım, yetti artık.
Hop.
Ha? Ha? Al Nevzat, sakla şu telefonu.
Ha? Ya sakla dedi. Ye demedi ki.
Nevzatçığım bak, bu çocukla benim başım dertte. Yani benim gibi çalışkan bir adamın nasıl bu kadar tembel torunu olur aklım almıyor. O yüzden Birol'u sana emanet ediyorum. Telefon, tablet, hiçbir şey verme. Bir sürü iş ver. Heh, hiç boş durmasın, tamam mı? Devamlı iş ver bu çocuğa.
<laughs> Bu tipten hiçbir şey olmaz ki, saça bak jöleli jöleli. Iy.
<laughs> Neyse, hadi öyleyse ben gidiyorum sevgili torunum. Sen de burada doğanın tadını çıkar, oldu mu? Hadi ben kaçtım. <laughs>
Hayır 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 dede hayır, beni burada bırakamazsın. İnternetsiz ve telefonsuz yaşayamam ben. Bana dijital bir şeyler ver yalvarırım. Hesap makinesine bile razıyım. Dijital tartı ver bari. Hayır dede hayır. <laughs> Gitti.
Ya istemiyorum dede. Of tamam. Benimle gel jöle çocuk. Sana etrafı göstermem gerekiyormuş.
Görmek istemiyorum ki.
Ben de göstermek istemiyorum.
Uh, amma esti. Neyse tamam dede tamam. Hadi gidiyoruz düş önüme.
Uy.
<laughs> Gerçekten düş demedim.
Biliyoruz. Ayağım kaydı.
Evet, burası koyunların ve keçilerin yaşadığı ağ. Koyun ve keçi ne demek biliyorsun değil mi? Bu keçi, bu da koyun.
<laughs> Vay canına! Tablette oynadığım oyundaki şeyler bunlar. Koçi ile Keyin.
Ha, anlaşıldı. Oyunlar senin kafa motorunu yakmış belli. Neyse devam edelim. Evet, burası da ineklerin olduğu barınak. Ee, inekler ne yapar biliyor musun?
Biliyorum tabii. Yoğurt yaparlar.
Tabii tabii, kesin öyledir. İnekler fabrikada çalışıp yoğurt yapar. <laughs> Bakın kafasında bonesiyle çalışkan bir işçi inek. Yoğurt üretim bandında çalışıyor. Kolay gelsin.
İnekler yoğurt yapmazlar. Yoğurdu biz yaparız. Onlar bize süt verirler.
Ha, sütü marketten almıyor muyuz?
Evet ama önce sütü ineklerden alıp sonra markete. Of, neyi açıklıyorum ben burada ya? İşte burası da kümesimiz. Tavuklar, horozlar ve kazlar da burada yaşıyor.
Ay iyi güzel de modemleri ve tabletleri ne zaman göreceğiz?
He, şu anda modemlerin yemek saati. O yüzden onları göremezsin. Kafeste değiller. Arkadaşım burada her şey organik, yok modem falan.
Nasıl yok? Telefon da mı organik? B- b- ben neyle oyun oynayacağım? Nerede video izleyeceğim? Bu mu telefon? Bu, bu mu yoksa telefon? Bununla mı konuşacağım? Alo, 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 alo. Hı? Ay, ay, ne oluyor?
<laughs> Sonunda Tutkal'la tanıştınız. <laughs>
Hey, hey, bırak, bıraksana beni. Bırak, kafama yapıştı bu. Bıraksana. Ay, yapıştı.
Ya Tutkal sinirlendi mi bırakmaz. Sabaha kadar yapışık kalır. Boşuna uğraşma.
Ee, çık kafamdan.
Oo, alarmlar çalmaya başladı. İşte size bahsettiğim şey de buydu. Bu izlediğiniz hiçbir çizgi filme benzemiyor demiştim ya. Aha.
Bu, bu ses ne? Ne oluyor şimdi?
Ee, yok önemli bir şey değil. Ama benim hemen gitmem gerek. Sen burada dur. Hiçbir yere ayrılma, tamam mı? Ben gidiyorum. Hı, hı, hu, piu.
Nasıl yani? Ben burada mı kaldım?
Yer belli mi dede? Yapay zekayı mı? Doğru. O nerede? İşte burada.
İşte burada yapay zekaya sahip bir robot. Yapay zekayı.
Hadi gidiyoruz yapay zekayı. Görev bizi çağırıyor.
<laughs> Ne görevi arkadaşım? Bugün pazar, pazar. <laughs> Görev dedi ya. Rüyam da yarım kaldı. Nerede kalmıştım ya?
Hı, sen görürsün. Dede, zekayı gelmiyor.
Amanın! Uy! Ama müdürüm ayıp oluyor affedersin ya. Hem pazar mesai yaptırıyorsun hem kafama atıyorsun.
<laughs> Topla kafanı Zekai, gidiyoruz. <laughs>
Aman ne komik şaka ya. Gül gül öldüm.
<laughs> Tutkal da hala Birol'un kafasında. Zavallı Birol.
Hı? Bu ses de ne?
Nerede benim bu kafam? Önümü de göremiyorum ki. Heh, buldum. İşte burada. <laughs> Ee, hala göremiyorum. Bakayım. Çünkü bu bir karpuz. Benim kafam değil. Nerede benim ya bu kafam? <laughs> Aha buldum işte. <laughs>
Evet, bakalım Birol bu ilginç olay karşısında ne yapacak? Orada saklanıp olan biteni mi izleyecek? Yoksa merak duygusunu bir adım ileri götürüp kendini maceranın içine mi atacak? Ya da Tutkal ne zaman tuvaletini Birol'un kafasına yapacak? <laughs> Bence bu da önemli bir soru.
Ha, hazır mısın tavuk? O zaman maceraya dalıyoruz. Hadi bakalım.
Evet dede, hazırız, kalkabiliriz.
Yavaş yavaş ya yavaş ya aman. Öf, zaten ters her taraf. Niye böyle oldu? Ben nereye tutunacağım?
Dikkat dikkat! Şimdi çok önemli bir haber vermek için yayını durduruyorum. Hazırsanız bu maceranın kötü adamı geliyor. İşte kötü adam. Şey, arabanın arkasında kaldı. Bir saniye bekleyelim. Heh.
Ay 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 kimler gelmiş? Hoş geldiniz Fikri Bey. Nasılsınız efendim? Afiyettesiniz umarım. Boğazımda kalır inşallah. Efendim sizi çok seviyorum. Hoş hoş geldiniz. <laughs>
Dur dur dur. Bak şimdi olaya gel. Fikri Dede'nin şirketinde çalışan bir müdür, yani bu adam yıllarca Fikri Dede'nin gölgesinde kalmış. İstediği zenginliğe ve şöhrete ulaşamamış bir çalışan. Bundan güzel kötü adam mı olur?
Ee, ben şirketi gezeceğim. Belki birileri işten kaytarıyordur. Hadi bakayım.
Hay hay efendim, hay hay. Hay da hay, hay da hay. Biraz daha eğileyim, az daha eğileyim. <laughs> Gitti mi? Gitmiş. Meymenetsiz surat gitmiş. <laughs> Güle güle gidin.
Hmm, şu ana kadar iyi gidiyor. Peki bakalım kötülük planlarını yaptığı gizemli bir odası var mı?
<laughs>
Aha! Asansörde gizli bir düğme. Hay! Beklediğimden de havalıymış bu kötü.
İki yüzlü, istediklerimi yaptın mı?
Yaptım Yüce Zamron. Her şey saat gibi tıkır tıkır işliyor. Bakın aynen böyle. <laughs> Nasıl ama tavuklu saat. Anneannemden ödünç aldım. <laughs>
Tamam yeter. İki yüzlü beni iyi dinle. Kimsenin bize engel olmasına izin vermeyeceksin, anlaşıldı mı?
Siz hiç merak etmeyin Yüce Zamron. Bir bebeğin elinden şekerini almak kadar kolay olacak. <laughs> Bakın işte bunu demin bir bebeğin elinden aldım. Bu kadar kolay. Yer misiniz mandalinalı?
Haddini bil, yoksa ben sana haddini bildirmesini bilirim. Hı!
Ay çarpıldım. Ay, çarpıldım ama geçti. <laughs> Kısa sürdü ama mesaj alınmıştır Yüce Zamron. Hiç merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz efendim.
Tamam, iş bitene kadar da beni bir daha rahatsız etme.
Vay canına! Kötüden daha kötü başka bir kötü var. Yani kötünün de kötüsü. İşte bunu hiç beklemiyordum. Peki bu ikisinin ortak amacı ne? Ne planlıyorlar? Birce'nin bununla bir ilgisi var mı? Ayı dedenin alarm çağrısı bununla mı ilgiliydi? Birol'u hangi tehlikeler bekliyor? Yapay zekayı pazar çalıştı diye pazartesi izinli mi sayılacak? Bütün bunların cevaplarını merak ediyorsanız hemen gidip Acun'a sorabilirsiniz. Ya da bir sonraki bölümü bekleyebilirsiniz. Karar sizin.
Acun abi, Acun abi, Acun abi sonraki bölümde ne olacak?
Ya çocuklar lütfen bir sakin olun.
Çok merak ediyorum. Acun abi, sonraki bölümlerde ne olacak? Sonraki bölümlerde ne olacak? Ha?